Selamlar dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, öncelikle Telegram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. O kanaldan e, botları daha önce haber alabilirsiniz. Şimdi geçelim videomuzun konusuna. Bugün Hamster Kombat'ta bir milyar oluyoruz. bir milyarla neleri harcayacağız, neleri yapacağız, bir milyar olmak için neler yaptık, bunları anlatacağız. Geçelim videomuza ama bu sefer çay almıyoruz. Bu sefer maden suyumuzu alalım. Başlayalım. Tam açtığımızda olacak mı acaba bakalım. Evet, çok az kaldı görüyorsunuz. dokuz yüz doksan dokuz üç, dokuz yüz doksan altı, yedi, yüz dokuz ve bir milyar. Evet. Levelimizi atlayalım.
Lord bir milyarı elit olma şansın daha yok.
Bakalım şimdi. Neden Lord'a geçmedi? Problem oldu. Geçmesi lazım abi. O kadar uğraştık. Evet, Lord'a geçtik. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada, e, buradaki kartları artık yükseltmenizin bir manası yok. P R Team'deki, marketteki yeni kart gelmedikçe yükseltmenin bir mantığı yok. Legal de aynı şekilde. Web üç, Web üç yeni kartlar getirecek. Bunları bekleyin, takip edin. Special'da yeni kartlar geldi. E, şimdi bir milyar olduktan sonra alacağım dedim onları ki zaten onları harcadığım için dün bir milyar olamadım, Lord olamadım. Şimdi bu kartlara harcamalarımızı yapalım. Saatlik kazancımız bu arada üç otuz birdi. Şu an otuz üç oldu. Bakalım bu kartlara harcamalarımızdan sonra ne kadar yükselecek? Hep beraber göreceğiz. Yeni kart daha yok. Şunları da harcayayım. Zaten parayı ne yapacağız artık? Saatlik kazanç önemli. E gerçi bir, nok-, bir noktada para bırakmak önemli. Kenarda para bırakmayı unutmayın. Bence. Legal kısımda da almak istediğim ve bir milyar olduktan sonra alacağım dediğim şeyler vardı. Evet, bunları da aldıktan sonra şuradan şunu da alalım. Bayağı güzel bir saatlik kazanç yapmış olacağız. Bunu almayacağım. Markette de bakalım Lair'den belki alırız. Yok, ona da gerek yokmuş. Evet arkadaşlar, Lord olma videomuz buydu. Alacağınız kartları da gösterdim. üç kırk iki saatlik karımız oldu. sekiz kırk dört milyon kenarda var. Bunu da harcayacağım zaten bitene kadar, listelenme gelene kadar. Şimdilik bu kadar. Rocky Rabbit'le alakalı bir video paylaşacağım iki gün içerisinde. Ee, Pixel Tap'ta bugün e, listelendi. yedi borsada listelendi. Yarın muhtemelen withdraw yapılacak. Onunla alakalı da bir video çekeceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.